Mehir isteyecek arkadaşlar, siz rahat olun.
İstəyəcəm təbii ki də.
Tabii ki de isteyecek.
Mehir, Mehrin o qədər istəyənəcək şey var ki, unutmayayım deyə yazmışam hamısını, not almışam.
Desen öyle.
Sən
Halaldır. Gördün mü? Bak not almış. Hiç unutur mu? Vallahi helal olsun. Hatta eline de yaz o gün okusun.
Hə.
Ben eline de yaz ki eline bak direkt hoca hepsini söyle da.
Yox, sən narahat olma, mən əzbərləyərəm hamısını.
Ha.
Hmm.
O zaman ben de senden mehir isteyeceğim.
Sən niyə məndən mehir istəyirsən, xeyir ola?
Ulan sen benden istiyorsun, ben de senden, hani kadın erkek eşitti?
Nə əlaqəsi var? Sən mi mənim evimdə yaşayarsan? Mən sənin evində yaşayacağam. Sən mi mənim soyadımı alırsan? Mən sənin soyadını alıram.
Alacaksan tabii ki.
İşte.
Ee?
E böyle o, o yüzden kadın istiyor. Sen mi ailəni tərk edirsən qadın?
Şimdi bir dakika, biz evlendikten sonra sen benim evimde yaşamayacaksın mı?
Hə?
O zaman sen benim evimde yaşayacağına göre benim sana şart koymam lazım. Benim senden mehir istemem lazım.
E, nə əlaqəsi var hə? Sən sənin evinə gəlirəm, mən sənin evində sənə baxacağam, işlərini yapacağam, yeməyini pişirəcəm.
Sen evime geliyorsun da.
E, yarın öbür gün boşandıqdan sonra nə olacaq? Nə olacaq? Allah göstərməsin.
Ulan niye boşanalım niye? <laughs>
Allah eləməsin. Nə olacaq?
Ya Allah etmesin, öyle bir şey de olursa herkes öz yoluna da.
Nə əlaqəsi var? Yazıq qadınlar. Yazıq qadınlar boşanandan sonra pis günə düşürlər.
Sen diğer kadınlara üzülme, kendine de üzülme. Allah büyüktür, hayırlısı neyse oldur. Bizim buralarda yani yani doğulu olarak söylüyorum, boşanma hani yüz kişiden bak yüz kişiden taş patlasa bir kişi çıkar. O da en zor ihtimal ha. O da baktın artık daha kan gövdeyi götürür, yapacak bir şey yok, boşanırlar.
Öyle.
Yoksa diğer türlü sıkıntılı.
Aha,
Bizde boşanma bak doğuda boşanma yok. Huzur evi yok. Bizde huzur evi de olmaz. Huzur evi bilirsen.
bilirəm.
Mesela doğuda huzur evi de yok.
Çox gözəl. Allah heç kimi
Biz ev, biz evde kedi biz evde kedi köpek besleyip annemizi babamızı sokağa atmıyoruz ulan. Nokta. Evet.
Sinirlendim aynı ya.
Əsəbləşmə.
Əsəbləşirəm. Səninlə bir ömür boyu mutluluklar diliyorum kendime de sana da.
Mən də sənə diləyirəm. Bizə də diləyirəm.
He.
İkimizə, ikimizə də diləyirəm.
Yani onun için e, ya Allah herkesin kalbine göre versin arkadaşlar. Bakalım.
Amin. Bizdə də elə deyirlər Ayşe. Təbii ki də hər yerdə elə söz var, amma kimsə boşanmaq üçün evlənməz ki. Kim deyər, "A, ben bununla evleneyim də sonra boşanırım." Öyle e, bir adım atmak çok saçma olar, ama e, kimse boşanmayı da bilerek yapmaz yani. Severek, isteyerek.
Vallahi çoğu bilerek yapıyor.
Öyle şey mi olur ha Furki?
Çoğu nasıl yapıyor biliyor musun? Bak çoğu ya gerçekten bazı insanların da karnı doyduğu zaman zordur ha. İnsana karnı doyundu mu problemlidir. Tabii ki de anlaşamayan da var. Çok gözü havada olup da onun için boşanan da oluyor arkadaşlar.
Şiddete göre boşanan da var. Geçimsizliğe göre boşanan da var.
Ben her zaman şiddete karşı bir insanım. Her zaman.
Yani boşanmalar bazen mecburiyetten oluyor da kimse boşanmak istemez.
Neyse konuyu değiştirelim.
Hə vallahi.
Bir daha açılmasın bu sohbet.
Yaxşı.
Aferin.
Emredersin.
Estağfurullah niye? Ha, aynen. Anladım anladım.